Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle araba yarışı yapacağız. O zaman başlayalım. Hadi.
Kuralları söylüyorum. Bir kuralımız var. Kuralımız arabaları elimizle vurarak ittireceğiz.
Tamam. Haydi. Oluyor mu? Berkay abi. Buradan başlıyoruz. Nereden başlıyorduk abi?
Arkadaşlar pis bura.
Tamam.
İlk sıra belirleyeceğiz. İlk kim atsın?
Ben atayım bence, ben atayım.
Taş kağıt makas yapın aranızda.
Taş, kağıt, makas.
Selamun aleyküm. Korona var ama çok yapmıyor.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Kırdım.
Kırdım.
Enes ittirdi arkadaşlar. Berkay Enes'i ittirdi. Enes arabasını düzeltti. Enes yol dışında kaldığı için kırmızı alandan başlayacak. Kırmızı alandan.
Ya yine mi ya? Arkadaşlar çok çok.
Benim tam çıkmadığı için abi.
Yes! Ben başladım.
Enes yarışı kazandı.
Arkadaşlar yarışı kazandım.
Enes'le şimdi ben yarışacağım arkadaşlar. Kameramanınız Berkay olacak. Buyur Berkay.
Şimdi Berat abi al arabanı şöyle koyalım.
İlk sen başla hadi.
Tamam. Başladım. Başladım şöyle. Şöyle şöyle.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar vallahi şöyle ulaşmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar ben çıktım.
Ya anasını.
Kazanan Berat Pro. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın, selametle kalın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok özledim. Bay bay.